Fransız yönetmen Robert Bresson tarafından bin dokuz yüz altmış altı yılında çekilmiş Rastgele Balthazar, hayatın en basit, yalın biçimde beyaz perdede önümüze serildiği epik ve duygusal bir filmdir. Bunun için Bresson bir eşeği merkeze alarak kırsal yaşantısında insanların birbirleriyle ilişkilerini gözlemlememizi ve onlara yaklaşmamızı ister. Karakterlerini bize yaklaştırmaz Bresson. Bu açıdan izlemesi biraz zordur. Oyunculuklar sıfırlanmış, zaman zaman karakterlerin ne yapmaya çalıştığını anlayamadığımız, sevgi gösterisinin hemen ardından bir anda terk edilmeyi gördüğümüz, bu doğrultuda yargıladığımız ama asla mahkum edemediğimiz bir empati filmidir. Yeni Sinema koleksiyonda merhametin ve cezalandırmanın, sahiplenmenin ve dışlamanın iki ayrı ucunda geçen Rastgele Balthazar filmi incelemesi yerini alıyor. Abonelik, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Pirene Dağları yakınlarındaki Fransız kırsalında yavru bir eşek olan Balthazar, çiftçi bir ailenin küçük çocukları tarafından sahiplenilir ve sevgiyle öpücüklerin, sarılmaların, güzel sözlerle yaklaşımların ve oyun dolu günlerin süresi hızla biter. Ve bir anda kırbacın bir eşeğin sırtında şaklamasını görürüz. Yerinden hareket ettirilip ayaklarına nal çakılması için eşek kırbaçlanır. Seneler geçmiştir. Çocuklar büyümüş ve mutlu eşeğin sevgiyle geçen oyun yılları sona ermiştir. O artık sırtına yüklenen küfelerle bağlandığı arabayla yük çekecektir. O bu hayata uyum sağlayamadığı için arabayı devirir. Kendisini kovalayan köy ahalisinden kaçarak rahat ettiği yere sığınır. Mari'nin yanına. Baltazar'ın ilk sahibi ona adını veren Mari'dir. Babası köy okulu müdürüdür ve oyun arkadaşı bir gün evlenecekleri konusunda onunla hemfikir olan Jacques'tır. Jacques'ın annesi ölür ve kederli babası çiftliğini Mari'nin babasına emanet ederek bölgeyi terk eder. Mari'nin babası gururunun kurbanıdır. Çiftliği mükemmel bir dürüstlükle yönetmesine rağmen kıskanç komşuları tarafından çiftlik sahibinden hırsızlık yaptığına dair söylentiler yayılınca kendini kanıtlamak için kayıt veya makbuz vermeyi reddeder. Mari'nin annesinin umutsuzluğuna rağmen inatçılığını iflasa kadar götürür. Balthazar fırıncının malı olur ve fırıncının oğlu tarafından ekmek dağıtmak için kullanılır. Gerard sonunda hareket etmeyi reddeden Baltazar'a kötü davranmaktan çekinmez. Baltazar'ın kuyruğuna bir gazete bağlayıp yakar. Sonunda Gerard'ın kötü muamelesi altında eşek yere yığılır ve onu uyutmaktan söz edilir. Ancak kasabanın ayyaşı Arnold onu kurtarıp hayata döndürür.
Filmin kopuk noktalarından biri bu. Boşlukta o eşek orada yatarken bir anda hem de kendine bile bakmaktan aciz bir adam tarafından nasıl yaptığını bilmediğimiz bir biçimde hayata döndürülüyor. Daha sonrasında o da eşeğe kötü muamele yapıyor ve çarpım tablosunu çözebilen bir sirk hayvanı olarak matematikçi eşek olarak sunuluyor. Balthazar bir münzevinin malı haline gelince bu yaşam kısa sürede sona erer ve sonunda kendi başına yaşamına başladığı ahıra geri döner ve orada Marie'nin babası ve hatta Marie'yi bulur. Marie'nin çocukluk aşkı Jacques genç bir adam olarak geri döndüğünde onu hala sevdiğini söyleyerek reddeden zayıf bir kızdır. Kendisine kötü davranan ama deri ceketi ve motosikletiyle göz alıcı görünen Gerard'ı tercih eder. Baltazar'ın gözünden insaniyetin nadir olduğu ve zalimliğin kolayca ve hesapsız olduğu bir dünyada küçük, kusurlu, zayıf insanlarla dolu olduğunu gördüğümüz bir köydür burası. Çelişkilerin en çok dışa vurulduğu sahnede Baltazar'ı çok sever Marie, köyün serserileri hayvanı döverken onu korumak için hiçbir şey yapmaz. Penceresinden seyretmeye devam eder. Başlangıçta belirttiğim gibi Bresson filminde karakterlerini bize yakınlaştırmamak konusunda ısrar ediyor. Duygu yüklü bir dünya yarattığı için biz orada Marie'nin pencereden onlara bağırıp çağıracağını, kafalarına bir şeyler atacağını, tüm köyü ayağa kaldıracak çığlıklar atarak bize kendini yakınlaştıracağını düşünsek de olmuyor. Sen gel diyor kısaca yönetmen. Sen gel ve karakteri anlamaya çalış. Bu gerçekten zor bir deneyim. Onun kendisine dokunan eli gördükten sonra hızlı eve çıktığını ve eşeğini yalnız bıraktığı düşünülürse korkuyor. Korkaklığı onun en büyük kusuru ve diğer kusuru da iradesizliği. O eşeğin dövülmesine tepki vermemesi ve kendine el sürülmeye çalışıldıktan sonra aslında kendini de teslim etmiş oluyor. Bu iradesizlik ve teslimiyet, çilekeş adanmışlığı Marie de filmin sonuna kadar seyrediyor. Peşinde olan adamdan kaçamıyor ve teslim oluyor. Ve bir de Gerard var. Marie'ye sahip olma adına elindeki tüm kozları kullanıyor. Önce eşeğine sahip oluyor, ardından ailenin içine giriyor. Tüm bunların ortasında kalan Balthazar, Marie kadar tepkisiz genelde. Örneğin ikisinin arasında kaldığı bir sahnede tepkisiz olduğunu görüyoruz. Ne huysuzlanıyor, ne o meşhur anırması, ne de oradan dört nala kaçıyor. Sadece bekliyor. Bir yük hayvanı olduğunu ve hayatının yük taşımaktan ya da taşımamaktan, acı hissetmekten ya da hissetmemekten ibaret olduğunu bilen bir eşeğin berraklığıyla görüyor her şeyi. Tüm bunlar onun kontrolü dışındadır. Bir başkası ile ilgili değil, kendisiyle de ilgili anlık tepki vermenin dışında bu hayatın yükünü çekmeye mahkum olduğunu görürüz. Bunu sirkte eski sahibini gördüğünde anırması ve sinirlendiği için dört beş kişinin zapt ettiği anlık tepkilerde görürüz. Kısacası eşek anlık tepkilerin dışında bir çizgi film karakteri gibi her olaya tepki koymaz ya da gördüğü kötü muameleler sonucunda köyden kaçarak isyana kalkışmaz.
Yorulduğu için anlık dizlerinin üzerine çökmeye kalkışsa da kırbacın şaklaması onu tekrar ayağa kaldırıp sonrasında yükünü çekmeye devam eder. Bu yaşamda Marie'nin yaşantısının zorluklarında olduğu gibi eşeğin hayatında o zorlukları yaşamanın hüznü gözlerindedir. Sinema, duyguları sanatçıların ilettiği biçimde izleyeninde uyandırma sanatıdır. Fakat Bresson'un Baltazar'ında bu benimsenmez. Duyguları yönlendirmekten kaçınır Bresson. Bundan dolayıdır ki oyuncuların rol yapmasını istemez. Aynı sahneyi otuz kırk kez çekip onların oyunculuklarını sıfırlandırana kadar tekrar eder çekimleri. Bir benzerinin Nuri Bilge Ceylan filmlerinde görürüz. Ahlat Ağacı filmde Bennu Yıldırımlara defalarca kez tekrar ettiği sahnenin kamera arkası çekimlerini izlemenizi tavsiye ederim. Ceylan ısrarla oyunculuk istemez. Düz bir şekilde konuşmasını ve hareket etmesi gerektiğini, hayatın da fazlasıyla düz olduğunu, onun ise aldığı eğitimlerden kaynaklı her cümleye ve harekete duygu verdiğini, bunun sonucunda birine odaklanırken diğerini yapmadığını, bundan dolayı da bir hayat kokusu olmadığını ustalıkla ders verdiği dakikaları izlediğimiz zaman Bresson'un da Baltazar'da bunu istediğini anlayabiliriz. Hayat kokusu almak için. Bunun için de Bresson'un çok büyük oyunculara ihtiyacı yoktur. Sıradan İnsanlar filminde yer alır. Bu sıradanlık performansların eylemler ve sözlere indirgenerek insanlar ortalıkta dolaşan birer ruh, hayalet ya da zombiler gibi görünse de Bresson bir tür saf duygusallık yakalar. Oyuncuların hissetmediği duyguları Bresson'un karakterleri bize uzak tutmasıyla birlikte biz onlara yakınlaştığımızda onların bize hissettireceği duygulardan çok daha güçlü duygular yaşarız. Bu sinemanın felsefesini değerlendirdiğimizde Bresson'un en güçlü karakteri eşektir. Balthazar o saf duyguları sözsüz eylemleriyle mükemmelleştirir. Balthazar adındaki eşek mutlak masumiyeti temsil eder. Zarar verme özgürlüğünden yoksundur. Geleneksel bir anlatı biçiminde insanların yaptıkları şeyler için nedenleri olmalıdır. Örneğin bir polisiye filmde katilin bir nedeni olmalıdır. Ancak Bresson'da insanlar görünürde bir neden olmadan hareket eder. Karakter dışı davranır ve sadece önceden belirlenmiş kaderlerini takip ederler. Çoğu zaman bir karakter bir niyet belirtir ve hemen bir sonraki sahnede bunun tam tersini yapar. Marie, Gerard'ı tokatlar, Gerard ona misliyle tokat atar. Normalde Marie oradan gitmesi lazım diye düşünürüz ama hayır, tokat atan ve tokat yiyen Marie, Gerard'ın koluna girerek yola devam eder. Bununla birlikte neredeyse tüm küçük karakterlerin bariz zayıflıkları vardır. İnatçı ve cimridirler. Ahlaksız ve kötü niyetlidirler ve hepsinden önemlisi er ya da geç başarısız olacak kısa vadeli düşüncelere hapsolmuşlardır. Sonunda hem insanlar hem de hayvanlar kendi kaderlerine katlanırlar. Bresson ellere karşı özel bir ilgisi vardır. Kadrajda bir nesne yer alırken ona uzanan bir el görürüz. Ele uzanan bir el, anahtara uzanan bir el, postacının elindeki zarfı alan bir el.
Daha sonrasında ise bu elin sahibini görürüz. Önce karakteri, sonra eli değil. Rastgele Balthazar aslında doğru ya da daha iyi bir çevrimle Baltazar'a bir şans vermek olabilirmiş filmin adı. Ve bu film kuşkusuz kusursuz değil. Kabul edemeyeceğimiz, yadırgayacağımız eylemi de içinde barındırıyor. Daha öncesinde belirttiğim gibi bir şey yapılacağını söylüyor ve sonra tam tersi oluyor. Polisin tutuklusunuz dediği kişilere kapıyı açıp çıkarması gibi. Buna rağmen şunu da unutmamak lazım ki farklı ve benzersiz bir duygusal deneyim. Rastgele Balthazar. Seyredenler ve seyredecek olanlar bunu daha iyi anlayacaktır.